Nena? Bana hiçbir şey söylemedin. Ne oldu? Ranveer geldi mi?
Hayır, gelmedi. İlaçtan sonra uyudum diye haber yolladı. Belki uyanır da gelir diye bekliyordum ama gelmedi işte.
Neden bana söylemedin? Evde olduğumu biliyorsun değil mi? En azından bana söylemeliydin. Her neyse, hala çok geç değil. Ara onu hadi. Fazla düşünme, hadi ara onu. Henüz aklı başına gelmemiştir. Hadi, ara onu, buraya gelmesini söyle.
Gelir mi?
Tabii ki gelir. Sen çağıracaksın, neden gelmesin? Neredeyse sabah oldu. Artık uyanmış olabilir. Hadi ara onu. Ara hadi.
Ranveer'in telefonunun zil sesi.
Ama ses şuradan geliyor. Sanırım ses oradan geliyor.
Aslında ses bodrumdan geliyor. Ranveer burada demek ki.
Telefonu kapat.
Ranveer'le Ishaani. Bu ne cüret? N- nasıl yapabilir? Ben, ben şimdi...
Nena lütfen. Yapma. Şimdi bir şey yapmayacaksın.
Hayır Ritika.
Lütfen sakin ol.
Hayır.
Nena. Şşş. Sakin ol.
Lütfen sakin olmaya çalış. Ranveer'i istiyorsun değil mi? Onu alacaksın. Sana Ranveer'ini çok yakında vereceğim. Ama her şeyden önce öfkeni kontrol etmeyi başarmalısın, tamam mı?
Gözümün önünde onlar birlikte... Oh.
Biliyorum, biliyorum. Durum iyice kontrolden çıktı. Bu yüzden hızlı hareket etmemiz gerekiyor. Sadece derin bir nefes al ve sakinleş, tamam mı? Nena, Ranveer hala senin olabilir. Lütfen. İzin ver de düşüneyim. Her şeyi yoluna koyacağız.
Hiçbir şey düzelmez Ritika. Hiçbir şey yoluna koyamayız.
Sen sadece bana güven. Sana söylüyorum. Nena, Ishaani Ranveer'in geçmişi. Sen onun bugünüsün. Elindeki gerçek tek gerçektir. Yani geçmiş bazen araya girse bile gerçeği asla değiştiremez. Eğer şimdiki zamanı kontrol edersen geleceği de kontrol etmiş olursun.
Ama ne yapacağım ben şimdi?
Bekle. İzin ver de biraz düşüneyim. Bir şeyler yapmamız gerekiyor. Ranveer'le seni tekrar bir araya getirmeyi planlıyorum. Ama Ranveer ve Ishaani'yi ayırmak artık daha önemli. Çünkü hemen bir şey yapmazsak sonsuza dek birlikte olacaklar. Ve bütün çabalarımız boşa gidecek. O zaman hiçbir şey yapamayacağız. Geleceği kurtarmak için şimdi bir şeyler yapmak zorundayız.
İşi hallettim. Onu getirip yatağa yatırdım. Hiçbir şeyi hatırlamıyor.
Peki. Şimdi oradan ayrıl. Unutma, senin oraya gittiğini kimse bilmemeli.
Tamam efendim.
Hı.
Şimdi git ve sana söylediklerimi yap. Hadi Nena, kızma. Bazen duygularını kontrol edip aklını kullanmalısın. Sakin davranmalısın. Tamam mı? Şimdi git ve sana söylediklerimi harfiyen yapmaya çalış. Ranveer'i ikna etmenin tek yolu bu çünkü. Hadi. Şimdi göreceksin Ishaani. Çok yakında Nena, Ranveer'i senin elinden nasıl alacak göreceksin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.